Herkese merhabalar, YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Duymaz. Bugün sizlerle beraber hamur kızartması pişi yapacağız. Hadi hemen tarife geçelim. E, gereken malzemeler: bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunu ekledim. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Bunu biraz karıştırıyorum. Hamurun hiç beklemesine gerek yok. Direkt hamuru yoğurup pişirebilirsiniz. üç su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Elle yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram adresini tahaduymaz açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada çok güzel yemekler, tarifler paylaşıyorum. Evet, hemen şöyle şöyle bir <clears throat> kaşıkla karıştırıyorum ben bunu. Şöyle şimdi elimle geçiyorum yoğurmaya. Evet, hamuru şu şekilde yoğurdum. Kıvamı yumuşacık bir hamur oldu. İçinden şöyle bir tane bez alıyorum. Şu şekilde bir tane ceviz büyüklüğünde bez alıyorum. Büyük küçüklüğünü siz ayarlayın. Şöyle şu şekilde açıyorum. Yağımı da koydum, yağım da kızıyor. Kızmaya bıraktım yağı. Evet, yağım da bayağı bir kızdı. Şimdi ben bunları alıyorum. Sıcak yağ bırakacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekledim yavaş yavaş. Altını da fazla açmayacağım, orta derecede. Evet, şu şekilde kızardı. Çift taraflı kızartıyorum ben bunları. Yaklaşmayın. Evet, kızardılar yeterince. Şu şekilde ocaktan alıyorum. Kalanlarımı ekliyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşmaya için çık. Evet, pişilerim hazır. Servis ettim. Şu şekilde oldular. Hala fazla biraz sıcak. Şu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Yumuşacık ama çok sıcak. Elleyemiyorum fazla. Çok güzel oldular. Size mutlaka tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.